Sevgili öğretmen arkadaşlarım, Tam Öğrenim kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi hafıza teknikleriyle uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik sınavlarına hazırlık videoları çekiyorum. Modül 1'de yer alan farklılaştırılmış öğretim videolarını çektim ve kanalımda yayınladım. Siz de hafıza teknikleriyle hazırlanmış bu videoları izlemek isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu derste size farklılaştırılmış öğretim ile ilgili bir test videosu hazırladım. Bu testin PDF'ini aşağıda açıklama kısmına bıraktım. İsteyen arkadaşlarımız buradan indirebilirler. Sevgili arkadaşlarım, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilinizi açmanızı sizden rica ediyorum. İsterseniz bu videodaki testi çözmeden önce bu testte yer alan konunun derslerini izleyebilirsiniz. Bu videolarda arkadaşlar buraya çıkan kartı bırakacağım. Bu karttan tıklayarak gidebilirsiniz. Son olarak kaç doğru kaç yanlışınız olduğunu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, hemen bu girizgahtan sonra dersime başlıyorum. Birinci sorumuz arkadaşlar. Hemen başlayalım, okuyalım soruyu. Piaget'in ilk önce soruyu kökünü okuyalım. Farklılaştırılmış eğitim yukarıdaki kuramlardan kaç tanesine dayanmaktadır demiş arkadaşlar. Birinci olarak Piaget'in bilişsel gelişim kuramına evet dayanır arkadaşlar. 2. Vygotsky'nin yakınsal gelişim alanına dayanır. Evet. Üçüncü olarak Gardner'ın çoklu zeka kuramına, beyin temelli öğretim araştırmalarına dayanır. Dördüncü olarak arkadaşlar Tony Buzan'ın zihin haritaları yaklaşımına dayanmaz. Bu Tony Buzan'ın yaklaşımlarından yararlanır. Bununla birlikte bunun temellerini buradan almaz. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün yer aldığı şık olması lazım. Yani 3 tanesinin olması lazım. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci soruya geçiyoruz. Bloom'un taksonomisinde aşağıdaki düşünme becerilerinden hangisi yoktur demiş. Arkadaşlar biz bu konuyu anlatırken Bloom'un taksonomisinde şu kelimeyi aklımızda tutuyorduk. O videoyu izleyen arkadaşlarımız bilirler. Suda hak kelimesini aklımıza tutuyorduk biz. Suda hak. Suda hak yazacaktım şuraya. Düzelteyim şurayı. Burada S harfiyle sembolize edilen sentez, U harfi uygulama, değerlendirme, analiz, A harfi, analiz, H harfi hatırlama, K harfi kavramaydı arkadaşlar. Biz burada ne demiştik? Bloom öyle değerli bir bilim adamı ki ona su da hak, ekmek de diye aklımıza tutuyorduk bunu. Arkadaşlar şimdi bakalım hangisi doğru olacak şıklardan. Öğrenme bakın buradaki şeylerin hiçbirisinde yok. Demek ki A şıkkı doğru, hemen bulduk. Diğerlerini isterseniz bir kontrol edebiliriz arkadaşlar. Sentez gördüğünüz gibi var. Analiz var. Hatırlama var. Kavrama var arkadaşlar. Demek ki doğru cevabımız A şıkkı olacak bu sorunun arkadaşlar. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda demiş ki aşağıdakilerden hangisi farklılaştırılmış eğitimin ilkeleri arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar biz bu soruda aklımıza tutabilmek için dersimizde şu kelimeyi hafıza çivisi olarak görmüştük, yazmıştık. Nuh önde yine. Önde yine. Buradaki N harfi arkadaşlar nitelikli programı temsil ediyordu. Nitelikli program. U harfi ulaşılabilir hedefler. Hedefler. H yüksek öğrenim hedefleri. Yüksek öğrenim hedefleri. Yani hedeflerin yüksek olması. Hedefleri. Ö özelleştirilmiş görevler. Görevler. G de güçlü sınıf topluluğu. Güçlü sınıf topluluğu. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar hangileri var şıklarda. Nitelikli program A şıkkında var. Güçlü sınıf topluluğu var. Bakın burada güçlü sınıf topluluğu, nitelikli program. Esnek sınıf yönetimi de var arkadaşlar şıklarda. Onun da olması lazım. Şu E harfi o da arkadaşlar, onu da yazalım. Onu yazmayı unuttuk demin. Şuraya esnek sınıf yönetimi diyelim. Esnek sınıf yönetimi. Evet, C şıkkı da var.
Ulaşılabilir görevler. Evet, o da var arkadaşlar burada. Şu U harfi. Ulaşılabilir hedefler. N var. H var. Ö var. E var. G güçlü sınıf topluluğu var. E şeklinde arkadaşlar bakın yüksek öğrenme hedeflerinin bu farklılaştırılmış eğitimin ilkeleri arasında yer almadığını görüyoruz. Doğru cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, böyle. Geçelim dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü soruda demiş ki önce soru kökünü okuyalım arkadaşlar. Yukarıda verilen tekniklerden hangileri öğrenim öncesinde kullanılan tekniklerdendir demiş. Biz öğrenim öncesi teknikleri aklımıza tutarken arkadaşlar, öğrenim öncesinde anaokulunda öğrencilere ikindilerde ve bazen kahvaltılarda kek verildiğini söylemiştik. Öğrenim öncesi kek diye aklımıza kalmıştı. Buradaki K harfi köşe kapmacanın K'si. Köşe kapmaca. Buradaki E harfi evet hayır kartlarıydı. Evet hayır kartları. Şuradaki K harfi ise arkadaşlar kutu yapmaydı. Kutu yapma. Peki şimdi bakalım şıklarımıza arkadaşlar. Burada hangileri var? Köşe kapmaca birinci maddede var. Evet hayır kartları ikinci maddede var. Parmakla işaretleme yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yumruk yapma yok. Kutu yapma var. Demek ki arkadaşlar cevabımız ne olmalı? 1, 2 ve 5 olmalı arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, bunu da geçtik böylelikle. 5. sorumuza geldik. 5. sorumuzu aklımıza tutarken arkadaşlar demiş ki, şimdi ilk önce bir okuyalım soruyu arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi öğrenim sonrasında kullanılan değerlendirme teknikleri arasında yer almaz? Biz öğrenim sonrasında arkadaşlar ne demiştik? Öğrenci anaokulunda başladı, öğretim sürecinde ortaokul, lise, ilkokul devam etti ve sonra da öğretimi bitirdikten sonra bir işe başladı ve SSK'lı oldu demiştik. SSK depo diye aklımızda tutuyorduk arkadaşlar. Buradaki S sarmal oluşturma. Oluşturma. Buradaki diğer S harfi simit tekniği. Simit tekniği. Buradaki K konuşma halkası. Konuşma halkası. Bu diğer D harfimiz arkadaşlar.
Döngüsel yaklaşım. Sal yaklaşım. P harfi de portfolyoydu. Bakın burada arkadaşlar şıklara bakalım. Sarmal oluşturma S'de var. Bu. Smith tekniği var. Diğer S harfimiz. Konuşma halkası var. Bu. Değerlendirme yok arkadaşlar. Bu döngüsel yaklaşım. Doğru cevabımız D olacak. E şıkkı portfolyoda var. O zaman biz arkadaşlar doğru cevabı D şıkkı olarak belirliyoruz buradan. Evet. Altıncı soruya geçelim arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar isterseniz bu soruları çözerken soru ekrana geldiği zaman videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Sonra soruyu çözdükten sonra videoyu devam ettirip doğru cevabı benim cevabımla karşılaştırabilirsiniz. Evet. Geldik 6. soruya arkadaşlar. 6. soruda hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi portfolyo çalışmalarının temel aşamaları arasında yer almaz demiş. Biz bunu arkadaşlar aklımızda tutarken TOS'un değerlendirme demiştik. Değerlendirme. Peki buradaki T harfi ürünlerin neydi? Toplanmasıydı. Toplanma. Buradaki S ürünlerin seçilmesiydi. Seçilme. N harfi niçin bu ürünlerin seçildiğiydi? Değerlendirmede birlikte eline alıyoruz zaten ürünlerin değerlendirilmesiydi. Peki şimdi şıklarımızı inceleyelim arkadaşlar. Ürünlerin toplanması, evet bu en baştaki T harfi var. Ürünlerin incelenmesi yok arkadaşlar, bakın seçilme var, toplanma var. Yok. B şıkkı yok, onu işaretleyelim. Onu hatta silelim şuradan bir. Tamam. C şıkkına bakalım bir. Ürünlerin seçimi var. Seçim harfi şu. Niçin bu ürünlerin de açıklandığı var. Değerlendirme var arkadaşlar burada. Demek ki doğru cevabımız bizim B şıkkı olacak. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet. 7. soruya geçiyorum arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi içeriye erişimi farklılaştırma yollarından biri değildir demiş arkadaşlar. Şimdi biz burada uzun bir cümle yazmıştık aklımıza tutmak için. Farklı hazır bulunuşluktaki öğrenciler eşgüdüm halinde çalışarak farklı metinlerin parçalarını bütünleştirdiler demiştik.
Şimdi bu cümleden hareketle arkadaşlar farklı hazırlık bulunuşluk düzeylerindeki öğrencileri bir araya getirme var. Öğrenciler arasında eşgüdüm var. Eşgüdüm var. Farklı metinler kullanma var. Parçadan bütüne, bütünden parçaya yaklaşımları var. Burada E şıkkında burada bütünden parçaya yaklaşımını kullanmama var ama kullanma olması lazım. Yani parçadan bütüne yaklaşımını kullanacağız ve bütünden de parçaya yaklaşımını kullanacağız. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim burada E şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet, bu cevaptan sonra 8. soruya geçiyorum arkadaşlar. 8. soruda ilk önce soru kökünü bir okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri farklılaştırılmış eğitimin temel öğeleri arasındadır demiş arkadaşlar. Biz bunu da aklımıza tutarken İSÜ diye aklımıza tutuyorduk. İSÜ, güzel yazayım pardon. İSÜ, yani böyle bir üniversite düşünün. Burada farklılaştırılmış eğitimin temel öğeleri kullanılıyor gibi düşünün. Buradaki İ harfi içerikti arkadaşlar. S süreçti. Süreç. Ü üründü. Değil mi arkadaşlar? Bunlar. Şimdi şıklarımızı, bu bilgilerini şimdi inceleyelim. İçerik. Evet, İ harfindeki içerik var arkadaşlar. Süreç var. S süreç. Ürün. Bakın var, var ürün. Ürün de var. Değerlendirme ve geri bildirim gördüğünüz gibi yok. Yani cevabımız bizim arkadaşlar 1, 2 ve 3 olmalı. 1, 2 ve 3'ü işaretleyeceğiz. Olan şıkkı işaretleyeceğiz. Doğru cevabımız A şıkkı gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. 9. soruya geçtim. Demiş ki içerik kim tarafından tanımlanır? İçerik kim tarafından tanımlanır? Arkadaşlar soruya dikkatinizi etmenizi rica ediyorum. Bize içerik kim tarafından uygulanır dememiş, tanımlanır demiş. Burada arkadaşlar içerik öğretmen tarafından uygulanır. Yani bize bunu sormuyor. Kim tarafından tanımlandığı soruyor. İçerik öğretim programları tarafından tanımlanır. Yani doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı olmalı. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitapları ve eğitim materyalleri değil, öğretim programları tarafından tanımlanır. Evet, bunu da geçtim arkadaşlar. 10. soruya geldim. Demiş ki 10. soruda arkadaşlar, iyi düzenlenmiş bir sınıf ortamında aşağıdakilerden hangisi olmaz demiş arkadaşlar. Burada biz arkadaşlar şunu aklımızda tutuyorduk. Şu hafıza çivisini tutuyorduk aklımızda. Galatasaray, Fenerbahçe 4 büyüklerdendir diyorduk. 4 büyüklerdendir. Büyükler içindedir. İçindedir.
Buradaki G harfiyle sembolize ettiğim şey güvende olmaktı. Olmak, sınıfta güvende olmak. S, sınıfta saygının olması, saygı. F, farklılıklara saygı göstermekti. Farklılıklara saygı göstermek. Saygı. B, bireysel farklılıkların saygı. Bireysel farklılıklara saygı. D harfiyle sembolize ettiğimiz şey sınıf düzeninin değişken olması. Sınıf düzeni değişebilir. Değişkenlik. İ harfiyle de arkadaşlar biz öğretmenin öğrencilerin ihtiyaçlarını sağlamasıydı. İhtiyaçların sağlanması. Sağlanması. Peki şimdi bakalım arkadaşlar şıklara bu bilgilerin ışığında. Güvende olma. Öğrenciler kendilerini güvende hissederler. Evet, bakın burada var bu. İnsanlar birbirlerine saygı duyarlar. Var. Bakın S harfi Galatasaray'ın S'si. Farklılıklara saygı duyar. Fenerbahçe'nin F'si arkadaşlar. Var. D şıkkın sınıf disiplini sağlanmıştır. Bakın burada yok arkadaşlar öyle bir şey. E şıkkına bakalım. Sınıfın fiziksel düzeni değişkendir. Evet. O da D harfindeki değişkenlikte göstermiştik. Bu da var. Demek ki doğru cevabımız bizim sevgili arkadaşlar Denizli olmalıymış. Evet. Burayı da geçtim. Geldim 11. sorumuza. Demiş ki arkadaşlar 11. soruda sınıf ortamında aşağıdakilerden hangisi daha önemlidir demiş. Arkadaşlar sınıf ortamında sınıfın fiziksel ortamından ziyade duygusal ortamının daha önemli olması gerekir. Sınıfın fiziksel ortamı, sınıfın sıralarının yerleri, öğrencilerin yerleri, sınıfın panoları, sınıfın duvarlarının rengi falandır. Bunlar önemlidir. Sınıfın sıcaklığı, sınıfın yeterince sıcak olması, serin olması bunlar fiziksel ortamdır. Fakat bu önemlidir. Fakat bunlardan daha önemli olan bir kısım duygusal ortamdır. Sınıftaki öğrencilerin birbirlerine saygılı olması, eleştirilerde bulunması, birbirleriyle dalga geçmemesi, birbirleriyle alay etmemesi bunların hepsi sınıfın duygusal ortamıyla alakalıdır. Ve bu fiziksel ortamdan daha önemlidir. Bize zaten daha önemliyi sorduğu için bu soruda doğru cevabımız B şıkkı olacak. Diğer şıkların arkadaşlar bakarsak düzenli olması fiziksel ortamla ilgili, fiziksel sıcak olması fiziksel olması, sınıfın temiz olması da fiziksel ortamla alakalı. Sadece buradaki B şıkkı duygusal ortamla alakalı olduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar.
Evet, bu testimizin de burada arkadaşlar sonuna gelmeden önce bir sorumuz daha var. Pardon, o soruyu da unutmuşum. 12. soru. Farklılaştırmanın amacı nedir? Farklılaştırmanın amacı arkadaşlar eğitimde yaratıcılığı teşvik etmektir. Farklılaşmanın temel amacı değil bu arkadaşlar. Eğitimde yeni bir soluk kazandırmak da değil. Öğrenci seviyelerini en üst düzeye taşımak arkadaşlar farklılaştırmanın amaçlarının temel amacıdır. Öğrencilerin seviyelerini en üst düzeye çıkarmak. Doğru cevabımız böylelikle arkadaşlar C şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. 12. soruyu da böylelikle bitirdik arkadaşlar. Bu testin sonuna geldik. Sizler bu testin buraya kadar çözdüyseniz arkadaşlar kaç tane doğru cevabınızın olduğunu aşağıdaki yorumlar kısmına bırakırsanız bizler de sizin doğru cevaplarınızın sayısını böylelikle öğrenmiş oluruz. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinize uzman öğretmenlik sınavına girecek ya da başöğretmenlik sınavına girecek öğretmenlerimin, arkadaşlarımın hepsine sınavda başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar.